Gösterdiler ama bir sonuç alamadılar.
Bu ne böyle? Allah'ım sen bizi koru.
Şiddetli sel depodaki tomrukları önüne kattı. Kısa sürede ilçe merkezindeki köprülere ulaştı. Doğal baraj görevi gören tomruklar nedeniyle Ayancık sular altında kaldı. Evler yıkıldı, hayatını kaybedenler oldu. Şu an bölgede bazı köylerle ulaşım kesildi. Sadece helikopterle yardım edilebiliyor. Tomrukların arasından cansız bedenler çıkartılıyor.
15 Ağustos 2021 sabahında gazetelerin ilk sayfalarına bakmaya devam ediyoruz. Yeni Çağ Gazetesi, yakınlarının enkazdan sağ çıkacağından ümit kesmediler. Endişeli bekleyiş. Sel felaketinde hayatını kaybedenler 58'e yükseldi. Yıkılan binalardaki kurtarma çalışmaları yaşlı gözlerle takip edilirken kayıp sayısının da 77 olduğu açıklandı. Felaketin yaşandığı Bozkurt'ta Ezine Çayı'nın kenarında yıkılan 8 katlı binanın enkazında arama çalışmaları dün de devam etti. Binada akrabaları bulunanlar arama çalışmalarını yakından ve endişeli gözlerle takip ediyor. AFAD yaşanan sel felaketi sebebiyle Kastamonu'da 48, Sinop'ta 9 kişinin hayatını kaybettiğini, Bartın'da kaybolan bir kişinin cansız bedenine ulaşılmasıyla can kaybının 58'e yükseldiğini bildirdi. Kastamonu'da 62, Sinop'ta ise 15 kayıp ihbarının yapıldığı bildirildi. Sel sularının yerle bir ettiği ve kalın bir çamur tabakasıyla kaplanan merkezlerde ekipler iş makinalarıyla Mehmetçik'te küreklerle temizlik çalışmalarına destek verdi. Kastamonu Valiliği sel felaketinin yaşandığı bölgede 250-300 ceset toplandığı ve kimliklerinin tespit edilemediği yönündeki iddiaların gerçeği yansıtmadığını bildirdi. Şimdi koronavirüs gündemine göz atalım. Yeni Çağ nasıl görmüş? Öğrenciyle temaslı tüm gruplar çift doz aşı olmalı. Bunları söyleyen Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Alper Şener, eğitimcilerin ve sağlık çalışanlarının aşılanması kadar 6 Eylül'de okulların açılmasıyla birlikte öğrencilerin temaslı olabileceği grupta yer alan okul servisi, kırtasiye, yemekhane, kafeterya çalışanlarının da çift doz aşı olması gerektiğini belirtti. Şener, üniversitelerin açılmasıyla yaklaşık 3 ila 5 milyon gencin de hastalığın yayılmasında rol oynayacağını söyledi. Yeni Çağ Gazetesi'ndeki haberler böyleydi. Biz tekrardan Kastamonu'daki sel felaketine dönelim. Taşan Ezine Çayı'ydı ve bu çayın üzerine kurulan hidroelektrik santrali yani HES'ler yeniden Türkiye'nin gündeminde tartışma konusu. Her sel faciasından olduğu gibi Türkiye HES'leri konuşuyor. HES'ler suçlu mu mağdur mu diye Ebru Hidroelektrik Santrali hakkında yürütmeyi durdurma kararı alındığı ortaya çıktı.
Kastamonu İdare Mahkemesi 2013 yılında HES için yürütmeyi durdurma kararı verdi. Mahkeme gerekçesinde telafisi olmayacak zararlar doğurabilir dedi. Ama bu karara rağmen hidroelektrik santrali yapıldı. HES'in sel sırasında baraj kapaklarını açtığı iddia edilmişti. Şu ana kadar 58 insan hayatını kaybetti toplamda. Bozkurt ilçesi ise adeta yerle bir oldu. Santralin sahibi Berke Elektrik Anonim Şirketi'nin Samsun'daki HES projelerinde de mahkeme kararlarına uymayarak kaçak inşa ve üretim faaliyeti yaptığı ortaya çıktı. Siyasetin gündeminde tabii ki sel faciası var ve oradaki yapılaşma var. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop İstanbul'da gazetecilerin sorularını yanıtladı. Şentop, Bozkurt ilçesindeki yapılaşmaya dikkat çekti ve bu yapılaşmaya izin verilmemeliydi dedi.
Türkiye ölçeğinde de bizim bilhassa bu seller dolayısıyla yapılaşmayla ilgili olarak oturup yeniden düşünmemiz, hem vatandaşlar olarak hem yöneticiler olarak, yerel yöneticiler başta olmak üzere düşünmemiz lazım. Bozkurt'ta yaşanan şeyi görüyoruz. Hep bir Ezine çayının etrafındaki alanlar hasar gördü. Vefatlar falan orada görülüyor, anlaşılıyor. Oradaki yapılaşmaya izin verilmemeliydi veya insanlar da orada yapılaşmayı düşünmemeliydi. Şimdi tabii bir günlük, iki günlük perspektiflerle, bir yıl, iki yıllık perspektiflerle bakarsak olmuyor ama 100 yıllık bir perspektife bakarsak bir dere yatağının belki yıllarca, on yıllarca bir sorun teşkil etmez ama işte 100 yılda bir kere oluyor ve bu şekilde vahim bir tabloyla karşılaşıyoruz. Onun için çok daha bilinçli olarak tabiata, doğaya uyum içerisinde onu anlayarak ve dediğim gibi büyük perspektifler içerisinde 100 yıllık, 200 yıllık geçmişi ve geleceği düşünerek planlamalar yapmamız lazım.
15 Ağustos 2021 tarihinde gazetelere bakmaya, ilk sayfalarına bakmaya devam edelim. Milli Gazete meydan yabancıya kaldı manşetiyle. Yerli sağlık sektörü cezalandırılıyor. Kamu ve üniversite hastanelerinde medikal ve tıbbi cihaz satışı yapan firmalar uzun zamandır alacaklarının ödenmesini bekliyor. Ekim 2020'de Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından getirilen %25 feragat şartını kabul eden bazı firmalar ödemelerini iki taksit halinde ve feragatli olarak alırken feragat yapmayı kabul etmeyen firmalar hiçbir ödeme alamadı. Ekim 2020'den bugüne dek 10 aylık süreçte alınan yeni ürünlere ödeme yapılmazken sektörün devletten alacağı 15 milyar Türk lirasını aştı. Yerliler ödeme beklerken meydan Amerikalılara bağlı firmalara kaldı diyor Milli Gazete.
Haberin detaylarını okuyalım. Mehmet Fahri Özkan'ın Ankara'dan haberi. Kamu hastanelerine medikal ürün tedariki sağlayan firmaların ekonomik sorunları halen devam ediyor. 4 Ekim 2020 tarihinde Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından firmaların o güne kadar olan alacaklarından %25 oranında feragat etme şartı getirilmişti. Bakanlık tarafından şirketlere yapılan feragat baskısının ardından bazı medikal firmaları feragat etmeyi kabul etmiş ve o güne kadar alacaklarını %25 ve daha az iki taksit halinde almıştı. Ancak bu krizin ardından geçen 10 aylık dönemde kamu tarafından yapılan yeni alımların ödemeleri yapılmadı. Dolayısıyla da Ekim 2020'den bugüne dek 10 aylık süreçte alınan yeni ürünlere ödeme yapılmazken sektörün devletten alacağı 15 milyar Türk lirası seviyesine ulaştı. Bir uzman görüşü var bu konuyla alakalı olarak. TÜMDEF Genel Başkan Yardımcısı Erkin Delikanlı, koşullar karşısında kredi, maaş, vergi ödemelerini yapabilmek, pandemiyle mücadeleye destek olmak adına süreci mecburen kabul eden sektör yine feragattan önce olduğu gibi alacaklı. Ekim'den bu yana geçen 10 aylık süreçte kamu yeni yapılan alımlara kuruş ödeme yapmadı ve alacak 15 milyar TL'ye çıktı. Şimdi Göç İdaresi'nden yapılan açıklamayı sizlerle paylaşalım. Malum bir yandan Taliban ilerliyor, bir yandan göçmen konusu Türkiye'nin gündeminde. 7 ayda 37 bin düzensiz göçmen sınır dışı edildi. İstanbul